Günaydın.
Günaydın. Eline sağlık aşkım.
Afiyet olsun aşkuşum. Kahvaltımız hazır. Şöyle güzel bir börek kızarttım. Esilem başlamış çıtır çıtır yemeğe.
Baba hiç yemek yemiyor. Yiyeceğim peçete var mı anne?
Evet. Bir hazırlanalım. Bugün Elif'im okula gidemedi. Bugün günlerden pazartesi arkadaşlar. Normalde Elif'im okula giderdi ama dün gece rahatsızlandı. Tam böyle uyuyorduk. Yanımda yatırmıştım Elif'i. Saat 4.30-5 civarıydı gece, bir kusmaya başladı.
Anne, makyaj mı yapacağız?
Yok, şöyle elimi yüzümü düzelteceğim. Dışarıda da işlerimiz var. Çocukları kayınvalideme...
Anne.
Ne yavrum?
Bak.
İşte böyle. Saat 4.30 falandı. Elif'in bir kusmaya başladı. Kusmaya başladı. Bayağı bir yatağı, yastığı falan, nevresimleri falan değiştirdim. Değiştirmek zorunda kaldım. Ondan sonra üstünü falan değiştirdim. Elini yüzünü yıkadı. Tekrar yattı. Sonra aradan bir yarım saat, bir saat geçti. Uyumuşuz. Geri uyandık. Anne dedi, ben birazcık susadım dedi. Bir su içeyim dedi. Su içti. Şöyle küçük bir çay bardağı kadar.
Selamünaleyküm. Biz Gürol'dan hani şey YouTube diye verdi beyanlarını diye gelmiştik ya. Bugün verelim diyoruz biz kağıdı. Yani sonra da bize olur. He. He.
Vallahi en son video çekiyordum. Sohbet ediyordum. İşimiz var diye.
Ben senden küstüm.
Arkadaşlar.
Ben senden küstüm anne.
Ay niye küstün Esila?
Ama sen bana kızdın.
Kızmadım, kızmadım.
Hayır. Ama ayakkabını giydirmedin.
Vallahi bu çocuk giydirmedim mi? Kendin giy demiştim. Evet. Ne söylediğimi de unuttum. Ne bahsedecektim onu da unuttum. Neyse, bizim bir dışarıda işlerimiz var. Çocukları bir gel. Çocukları bir kayınvalideme bırakacağız. Bugün Elif'im okula da gidemedi biliyorsunuz. Rahatsız. Kusuyor. Bizim de <coughs> dışarıda birkaç işlerimiz var. Bir onları halledelim. Madem. Başka işlerimiz de vardı da onlar yarına kaldı. Şimdi hazırlandık da bir çıkalım bakalım evden. Hadi gel Esilem.
Bir poşeti taşıyamadın. Yerlerde sürükleyip durdum. <laughs> Aman. Şöyle marketten hamsi almıştık arkadaşlar. Heh, getir anne. Şimdi çocuklar biliyorsunuz zaten kayınvalidemdeydi. Biz bir dışarıdaki işlerimizi hallettik. Ondan sonra da bir markete gitmiştik. Marketten de gezerken balık da güzel gözüktü şöyle gözümüze. Aldık. Hamsi aldık bu sefer. Hep palamut almıştık biliyorsunuz. Daha önceleri hep palamut yapıyorduk. İlk defa hamsi yapacağız yani bu sene. Şimdi balık ayıklayacağız. <laughs> Telefon mu bekliyor? İyi, tamam. Evet, kayınvalidemle ikimiz hiç durmadan 2,5 kilo hamsiyi güzelce temizledik, ayıkladık, yıkadık, kızarttık. Şöyle yeşilliklerimiz de vardı. Taze soğan, tere, turp doğradık hemen. Güzel bir masa hazırladık.
Kalırsa götürürsünüz ekmekten şöyle şu yiyelim de.
Tamam anne.
Bir tane var dedi.
Ne takacaksın?
Bu.
Mum. Hadi bakalım.
Hadi takalım.
Tak bakalım.
Şuna bak ya, çok tatlı.
Şöyle yemeğimizi yedik.
Çok taktım mesela.
Ay Esile dur. <laughs> Daldırmış içine.
Hepsini tak.
Pastamı bir göstereyim mi videoda ablalara?
Hadi mumları koyalım da.
Dur.
Mumları koyalım da.
Şöyle pastamı bir göstereyim.
Abla bakın mingar kuşağı yaptım.
Canım eşim diye. Aşk kuşumun sürprizi.
Yine anne, artık yine anne kutlama.
Şöyle bir süs de almış, canım eşim yazıyor.
Hadi takalım.
Hadi takın bakalım.
Bunları yak.
Tamam.
Ama şunlar. Bunları yak anne.
Tamam.
Hani bunları yak.
Anne şunları da tak. Hı.
Heh.
Şunu da şöyle taksana. Şunu da sen tak.
Dur.
Dur dur babaanne. Şunu takacaksın.
Yaksın yaksın.
Anne bir dur taksın bir.
Elini yakacağım.
Elin yakar.
Ya hep.
Ver anne bir.
Şunu yap. Anne.
Hı.
Dişi kapatmayayım.
Yok yok, kapatma anneciğim.
Bak bu çakmaklar böyle iyi işe yarıyor.
Öteğinin de elini yakar.
He, elimizi yakıyor öbürü.
Aa doğru.
Çok güzel ya.
Aa çok güzel oldu.
Anne,
Ne güzel oldu.
Efendim.
telefondan iyi ki doğdu Özür.
Açalım.
<laughs>
Vay, adını söyledi bak.
Tamam. <laughs> Tamam açarız anneciğim ama video çekiyorum şu an.
Anne.
Babanın da şarjı yok.
Tamam.
Hadi bakalım.
Anne.
Hani ben öpeceğim.
Ha, üfle silah hadi. 1, 2, 3.
Hı.
İyi ki doğdun Öznur.
Alkış.
Hadi şöyle Elif, iyi ki doğdun anne.
<laughs> İyi ki doğdun anne.
İyi ki
İyi ki
İyi ki
doğdun.
doğdun Özür.
doğdun. <laughs> Ay. <laughs>
Adı ne annenin?
Özür.
Hı hı.
<laughs> Babanın adı ne?
Özür Kaptan. Bilal Kaptan.
<laughs>
Bilal Kaplan.
Harika.
Bilal Kaptan.
Babanın adı ne?
Elif Kaptan.
İznur Kaplan.
Babaanne Kaptan.
Ne? Duyma.
İznur Kaplan.
Pirol.
Bilal.
Ha, Pirol Kaplan.
Aman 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 tombişim benim.
Anne ben istemedim ama. Anne.
Tamam üflersin dur.
Üflediniz bitti işte, yeter.
Ama ben
Yiyeceğim ben.
Kayınvalidemden geldik arkadaşlar. Birazcık fazla kaçırmışım herhalde. Kayınvalidemden geldikten sonra şöyle birazcık kanepeye uzanmışım. Şöyle yarım saat bir kestirmişim. Uyandım. Şimdi Elif bugün okula gidemedi malum. Öğretmenimiz ödevlerimizi atmış. Şimdi Elif ödevlerini yapıyor. Bugün okula gidemedi ama.
ben de kusmuştum yatağa.
Evet gel.
Çok hastaydım.
Hı hı. <laughs> Annem. Dün kusmuştu Elif yatağa.
İki kusmuştum.
2 kere değil, sonra bir daha kustun ya okula tam hazırlanırken.
Evet.
3 kere.
Üç oldu seni.
Hı hı. Bugün nasılsın? Şimdi nasılsın?
Biraz iyiyim.
Karnın ağrıyor mu şu an?
Biraz.
Az mı ağrıyor?
Evet.
Kus geliyor mu?
Yok.
İyi bari. Getir ödevlerini gösterelim.
Tamam.
Hangi harfe geçmişler bugün? Elif yokken okula gitmedi ya.
Tabii de ye.
Y harfine.
Burayı bitirdim şurayı.
Yazdığını göstereyim mi? Bak ablaları. Elif'in yazılarını göster.
Anne bir de şuraya yapmıştık.
Evet.
İki saçı. Şurayı da yaptık.
Hı hı.
Şuraya da.
Evet. Ödevlerimizi yaptık, tamamladık.
1, 2, 3, 4,
Hala da yapıyoruz. Şimdi buraya geçti Elif.
5, 6.
Şu küçük Y ablaları. Şu da büyük Y. Burada ne yazıyor Elif?
Evet. A.
Ay.
Ay.
Öy.
Ö.
Ya.
Ya.
Y.
Y. Y.
Y. Aferin. Aferin balıma. Hadi sen bunu devam et, tamam mı anneciğim?
Tamam.
Öyle işte. Bugün Elif'im Y harfine geçmiş. Aslında sınıfı. Elif gidemediği için olsun ama evde çalışıyoruz. Tekrarlarımızı yapıyoruz. Ödevlerimizi yapıyoruz. Şimdi birazdan bitiririz. Ben de kayınvalidemdeydik biliyorsunuz. Bir market alışverişi yapmıştım. Bu market alışverişini ben kayınvalideme geçmeden önce eve getirmiştim. Böylece bırakmıştım. Burada bu şekilde böylece duruyordu. Sonrasında kayınvalideme geçmiştim. <coughs> Geldim. Evet, şimdi neler aldım onları sizlerle paylaşacağım. Ondan sonra da bunları yerlerine yerleştireceğim. Mutfakta da sabah kahvaltısından bulaşıklarım var. Onları hemen bir toparlarım. Sonrasında da patates haşlamıştım. Birazcık Birol ishal şikayeti vardı. Elif'in de karnı ağrıyordu, kusuyordu. Çok fazla iştahı yoktu. Onun için bugün marketten muz almıştım. Patates falan haşlamıştım. O haşladığım patateslerim de ocakta öylece duruyor tencerede. Onu diyorum 2 tane, 4 taneydi sanırım. 4-5 tane patates haşlamıştım. 2 tanesini soyayım, ezeyim. Bir tane kuru soğan doğrayayım hemen küçük bir tavada. Hemen bir salçayla patatesi güzel bir kavurayım. Şöyle bol pul biberli, tuzlu. Yufkam vardı. 3 tane yufkam var arkadaşlar. Onları bir patatesli sigara böreği sarayım. Sabah kahvaltısına iyi olur kalkınca diye düşünüyorum bakalım. Neyse şunları bir göstereyim de sizlere. Sonrasında hallederiz. Bugün çocuklara da toka almıştım arkadaşlar. Bir de onlara sürpriz yapayım demiştim. Şöyle Elif'le Esilam'a 2 tane taç aldım.
Nerede bakayım? Ana şuna bak.
Ya şu da Esilam'ın, o da senin.
Tam şeycik. Cüzdetim meseleye.
Esila uyuyor ya şu anda.
Şu da çok güzelmiş.
Kalkınca gösteririz. Evet.
Bir de öbürüsü ne?
Sonra şöyle tokalar aldım.
Bingari kuşu. Esile'ye ama nerede?
Dur,
<gasps> Yok artık.
Esile'ye bunları aldım.
Bunlar ne ya?
Dur bir dakika.
Şunlar.
Ya senin olsun bunlar ya da bunlar senin olsun.
Hayır şu çok güzel.
Tamam. Fark etmez. Şunları Elif'e almış oldum.
Esile de takar, ben de takarım.
Şunları da Esile'ye. Aynen öyle. Sonra kolye aldım şöyle Elif'le Esilam'a.
Şunlara bak ya. Sığıyor mu bir takmak istiyorum.
Eli takıyor mu?
Hı hı. Dur.
<laughs>
Gel bakayım şöyle gör. Ha tamam, gözüküyor.
Çok güzel.
Şu da Esila'mın.
Anne ne çekecekmiş.
Evet. Sonra da bileklik aldım size şöyle.
Anne sığıyor mu? Bir bakayım dedim. Ne güzel. Bir babamı güzelsene.
Göstertirsin birazdan. O film izliyor şimdi.
Tamam. Ben
<coughs> Kendime de küpe aldım.
Bunlar ne? Şuraya mı?
Evet. Şöyle küpe almıştım kendime de.
Ne güzel. Parlıyor.
Hı hı.
Sadece bu kadar mı?
Bu kadar.
Çıkartayım geri. Ödev yapayım da
Çıkart. Ödevlerini yap.
çok güzelmiş.
Takarsın anneciğim. Beğendin mi?
Beğendim. Çok beğendim.
Tamam şekerim. Tamam bir tane.
Yeni kere çok beğendim.
Şunu da yarın giderken okula takarsınız.
Ayıcık gibi. <laughs> Pembe ayıcık.
Evet, pomponlu. Bunları kızlara almıştım. Sonrasında Elif'imin beslenme kutusu arkadaşlar Gondol markasıydı. Sizlere onu söylemek istiyorum. Gondol markasının beslenme kutusunu almıştım. City Gross'tan, okullar açılmadan önce. Ama o kadar bir koku yaptı ki içerisine geçenlerde kuru yemiş olarak badem koymuştum. Bademi Elif yememiş. Yemeyince Allah Allah dedim, yemedi, canı istemedi herhalde dedim. Beslenme kutusunu yıkayacağım. Bademleri de şöyle ufak bir kaseye koydum. Kenara koydum. Bir o dedi ki bu ne? Dedim böyle böyle Elif'in beslenmesinden kaldı. İyi dedi, ben atıştırayım onu dedi. Tam yedi. Öznur dedi bunda dedi acayip bir koku, acayip bir tat var dedi. Bunun niye böyle olmuş falan dedi. Sonra plastiğe falan baktık. Bayağı bir kötü kokuyordu arkadaşlar. Demek ki plastiği kötüymüş. Ben de Elif'ime tekrardan beslenme kutuları aldım. Ama bu sefer şöyle aldım. Bakın böyle şeffaf aldım. Böyle kutulardan aldım Elif'ime. Yani ikili bir, onların plastikleri kötü oluyor diye tercih etmedim. Böyle beslenme kutusu olaraktan. Böyle normal kendi dikdörtgen silikon kontalı kapaklı kutu aldım. Bunları Elif'ime beslenme kutusu olarak ayarladım. Buna ekmek arasını, pankekini, patates kızartmasını vesaire koyarım diye böyle bir şey aldım. Buraya da bir tarafına, tamam annem şu aşağıya yap.
Bitirdim anne burayı.
Tamam.
Şurayı mı?
Hı hı.
Pembe kalem alayım da yapayım.
Tamam anneciğim.
Siyah yaparsam görünmez.
Oradan da vardır, öbür kalem şeyinde vardır. Oradan al.
Tamam.
Bunu da aldım. Buna da meyve koyarım dedim. Bir tarafına biraz da kuru yemiş koyarım diye düşündüm. Böyle iki tane Elif'ime okul için, beslenmesi için saklama kutuları aldım. Sonrasında şöyle iki tane Ülker ikram. Çocuklara meyve suyu aldım. Şöyle Elif'e beslenmesine de koyarım düşüncesiyle Tamek markasının karışık meyve sularından aldım.
Anne sevgim burada kalmış.
Tamam anneciğim. Şöyle. Sonrasında şunu geçenlerde City Gross'tan almıştım. Dün açtım, kullandım. Elif birazcık işte istifra edince, kusunca falan banyoya falan da şununla bir temizleyeyim dedim. Ay o kadar güzel kokuyor ki arkadaşlar. Efsane güzel. Elif de çok beğendi bunun kokusunu.
Anne nasıl Aa, bu mu?
Aldım bak, tekrar bundan aldım.
Yine korkacağım, seviyor.
Lilyum buketi olandan aldım arkadaşlar.
Pembe geldi.
Şöyle Sleepy aldım.
Anne rengi aynısı gibi görünüyor.
Evet. Evet, bu poşetimiz tamam. Sonrasında şöyle ıslak mendil çocuklara lazım oluyor diye Komili markasının şu zeytinyağlı olan herhalde. Bu da gül kokulu olan. Bayağı bir aldım yani arkadaşlar ıslak mendil. Şöyle. Sonrasında şöyle iki tane Fanta aldım. Ay haşhaşlı çöreğimi de ezmiş Fanta. Bakın neyse olsun artık. Şöyle kenardan ezmiş bunu. Şöyle haşhaşlı çörek almıştım. Islak mendil.
Anne burayı bitirdim.
Öbür sayfaya geç hadi.
Tamam.
Hı. Çocuklara meyve suyu almıştım. Şöyle Kaprisan. Şu ejder meyveli olandan.
Anne ben biraz susadım.
Ne istiyorsun anne?
Şuradan su içeceğim.
Ah, bir tane meyve suyu vereyim de aç da.
Tadı nasıl hiç bilmiyorum.
O masanda otur, hem dersini yap hem iç.
Tamam.
Şöyle çocuklara meyve suyu aldım. Kahvaltıda tüketiyorlar diye Kapi'nin portakal suyunu aldım. Sonra bu Tamek markasının karışık aldım. Sonra ne almışım? Vişne suyu almışım. Ondan sonra tekrardan ıslak mendil çıkıyor. Sonra şu çok güzel ya. Bunu geçenlerde almıştık. Torku'nun şu bisküvisi, kalpli bisküvisi. Çocuklar da çok seviyorlar bunu. Bundan aldım iki tane. Sonrasında kola aldım.
Islak mendil. Meyve suyu.
Anne tadı güzel.
Güzel mi? İç annem, afiyet olsun.
İyi ki de almışım.
İyi ki de almışız, evet. Mangolu da meyve suyu almışım.
Okulda kullanırsın. Çok istedim.
He?
Okulda.
Koyarım. Koyarım şekerim. Bu neymiş? Şeftali suyu almışım. Bayağı bir çocuklara kahvaltıya meyve suyu. Sonrasında böyle ıslak mendiller. Bayağı dedim ya, 10 tane herhalde şundan aldım. 10 tane de şundan almış olabilirim. Sonra çocuklara şeker almıştım. Yum yum. Şöyle bir paket iyi ya Şerif'im. Mantar. Sonra ıspanak almıştım. Yemeklik. Şöyle 2 demet kadar ıspanak aldım. Şöyle muz aldım. Elif'in beslenmesine de koyarım. Şöyle birazcık da 4 tane de greyfurt. Evet. Bir de şu küçük sulardan aldık. Aslında bunun devamını bir arabaya bagaja koymuş ama ben hepsini koy demiştim. O da soğuktan donar dedi. Şöyle küçük sulardan aldık. Biz dışarıya çıktığımız zaman evden çıkar çıkmaz çocuklar hemen anne biz susadık, anne biz susadık diyorlar. Bir orada dedi ki şöyle dedi, ufak sulardan alayım da dedi bagaja atayım. Arabanın bagajında dursun. Çocuklar dedi susadığında ellerine dedi vereyim dedi. Bunun devamını eve getirmişiz. Arabaya 4-5 tane atmış. Sonrasında eve getirmişiz. 2 tane de ekmek almıştım. Almış olduklarım bunlar arkadaşlar. Hadi bakayım, bana kolay gelsin. Ben şuraları bir kaldırayım evvelallah. Evet, mutfağı toparladım arkadaşlar. Şöyle 3 tane yufkam vardı dediğim gibi. Dur neyse, tek elle yapmayayım, yırtılacak gibi. Şöyle patatesli, güzel soğanlı, salçalı bir harç hazırladım. Şimdi bunu güzel bir patatesli börek saracağım. Sigara böreği saracağım. Sabah kahvaltısına kolaylık olur. Saatler 1 olmuş vallahi arkadaşlar. Şöyle kalan 3 yufkamla güzel bir patatesli sigara böreğimi de sardım. <clears throat> Bunu artık sabah kalkarım. Güzelce kahvaltıya kızartırım. Biz patateslisini peynirlisinden daha çok seviyoruz. Şöyle 2 tanesini kullanmıştım patatesin. 2 tane daha var. Bunları da Bir tanesini Birol yer, bir tanesini de Elif yer. Biraz susadım. Şöyle kendime bir enerji içeceği doldurdum. Birazdan kahve de yaparız. Artık ben yavaş yavaş videomu burada kapatayım diyorum. İnşallah keyifle izlemişsinizdir. İnşallah severek izlemişsinizdir. İzlediğiniz için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Hoşça kalın.